AK Parti'ye vereceğiz, kime vereceğiz?
İkisinde de.
Evet.
Büyükşehir'de vereceğim bir tanesini ama hangisini ben de bilmiyorum ya.
Kararsız mısınız?
Evet.
Köprübaşı için de?
Orada Ali Hoca'ya verir herhalde.
Köprübaşı'na ve Büyükşehir'de oyunuzu kime vereceksiniz diye soruyoruz.
Ahmet. Soy ismi neydi?
Ahmet Metin Genç.
Evet. Köprübaşı'nda oyumuzu gene Ali'ye vereceğiz.
AK Parti.
İkisinde de mi abi?
Efendim?
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de gene hangi parti meclisi o? AK Parti ya.
AK Parti'ye vermeyi düşünmüyorum oyumu. Çünkü sıkıntılı politika var.
Köprübaşı'nda da Büyükşehir'de de aynısını düşünüyorsunuz.
Vallahi Büyükşehir'de de aynı. Ne olacak ya? Şimdi böyle bir şey olur mu ya millet? Millet evet bir şeyler oldu ama bu son zaman dünya efendim karıştı. Hastanelere gidiyorsun, hastaneye gidemiyorsun. Efendim sana söyleyeyim. Maaş yok, emekli perişan durumda. Kira 20 bin lira haklı. Ev sahipleri haklı 20 bin lira. Şimdi evi olmuş 5 milyon, 6 milyon. 2 bin liraya veremez onu insana. Memura, efendim diğerlerine verilmeyen para, verilen para efendim emekliye on görülmemiş. Şimdi 15 milyon emekli diyorlar. 15 milyon emekli. Geçen sene 5 milyon eklediğinde niye düşünmedin bunu? 15-16 milyona gelir.
Köprübaşı'nda bakalım, şu anda bir kararsızım yani. Büyükşehir içinde kararsızım.
Köprübaşı'nda ve Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz diye soruyoruz.
Yani şu anki şeyde Ahmet Metin Genç bence uygun birisi ama öbür de diğer adayları da değerlendirmek lazım şu anda. Bilmiyorum tam olarak, tanımıyoruz hepsini. Vallahi Köprübaşı için şu an kesin bir şeyim yok.
Şu anda yok. Şu anda düşünmüyorum.
Kararsız mısınız şu an?
Kararsız.
Köprübaşı'nda herkesin bir adayı vardı. O kendi adayına oyunu verebilir. Saral. Saral. Benim adayım o.
Ben AK Parti'ye vereceğim. Köprübaşı'nda da Büyükşehir'de de.
Ben kararsızım yani.
Ahmet Metin Genç Başkan'ı seviyorum. İyi bir Trabzonspor taraftarı olarak ama ben AK Parti'yi protesto edeceğim. Vermeyeceğim.
Kime vereceksiniz?
Yeniden Refah Partisi Büyükşehir'de. Köprübaşı'nda Ali Aydın.
Büyükşehir'e AK Parti'ye, Köprübaşı'na Yeniden Refah Partisi'ne.
Ahmet Metin Genç.
Köprübaşı için?
Orada Ali Aydın'a vereceğim.
AK Parti ikisine de.
Ben de kalsın.
AK Parti, AK Parti.
İkisine de mi?
Evet.
Ben Köprübaşı'nda AK Parti'ye vereceğim. Kimi vereceğim?
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de aynı.
Aynen dediğim gibi. Köprübaşı'nda AK Parti'ye. Büyükşehir'de AK Parti'ye.
Kararsızım.
İkisinde de mi kararsız?
Aynen öyle.
Sabahattin İmamoğlu Köprübaşı, Büyükşehir'de karar vermedim şu an.
Büyükşehir'i Metin Genç'e vereceğim. Yerel belli değil.
Köprübaşı ve Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz diye soruyorum.
Ben karışık bir adam. Ben AK Parti'ye vermem. Başkasına veririm ama belli olmaz.
Ben Büyükşehir'de Yeniden Refah Partisi'ne vereceğim. Burada Köprübaşı'nda Büyük Birlik Partisi, Sabahattin İmamoğlu.
Büyükşehir'de AK Parti'ye.
Köprübaşı'na?
Belli değil.
Kararsız mısınız?
Kararsız. AK Parti'den başka kim girerse o.
Köprübaşı'nda tam kararlı değilik fakat Trabzon Büyükşehir. AK Parti.